Atıyorum, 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 attım. Benim yapacağım cezaları seçiyor şu an. Elif asla görmedi kağıtları. <laughs> Aynı görmüşsün gibi davranıyorsun. Neden?
E E E E F no. Aa, sanırım kırıldı.
Merhabalar. <laughs> Bugün sizinle birlikte beer pong oynayacağız. beş tane ceza var her birimizin. Beşer tane cezası var. Bildiğim kadarıyla karşı tarafın neydi? Bardaklarını ilk bitiren kişi kazanıyor, değil mi?
Hı hı.
O şekilde oluyormuş. Bakalım nasıl olacak. Çok e, güzel cezalarımız var. Minnoş tatlı cezalarımız var. Bu kadar. Tatlı cezalar. <laughs>
Ne söyleyeceğim?
Hadi başlayalım. <laughs> Bekle.
Atıyorum.
Ay girdi. <laughs> Bunu çekiyorum. <laughs>
Tamam, ver bir daha atayım.
Hayır hayır girdi işte. Koluma girdi.
Çeker misin işte?
Kolaya girdi. Bak bak ne kadar <laughs> uyanık bir şeysin ya.
Tamam. Çalışmadı, şunu çalış.
Ne? Bir daha söyle.
Ne <laughs> konuşamadım. Attım ama kolaya girdi.
Evet. <laughs> Evet, biz bunu anlatmadık bu arada. Neden anlatmadık? Hemen anlatalım. Kolaya geldiği zaman kolayı içiyorsunuz veya içecek artık neyse. İçiyorsunuz. Ee, ceza geldiğinde de ceza yapıyorsunuz. Aslına bakarsanız basit, basit bir oyun. Önce bitiren karşı tarafın bardağını önce bitiren kendi bardağı kalan kazanmış oluyor. En çok isabetli atış yapmış olan kazanıyor gibi bir şey yani zaten. Bilmeyenler için açıkladım. Teşekkürler. <laughs> Bir şey söyleyeyim, canım çok çekmişti kodu olurken.
Benim de çok canım çekiyor şu an ama.
Bu kadar güzeldi. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sektirmem gerekiyor mu? Sektirmeden atabiliyor muyum?
Sektir. Yani sektirmeden de atabilirsin ama bence sektir.
<laughs> Ama ben sektirmek istemiyorum.
Hayır, sektireceksin.
<laughs> Sektireceksin mi? Zorunda mıyım?
Evet.
Hayır. <laughs> Atıyorum.
At.
İçine girip çıkarsa o zaman sayılıyor. Hadi.
Şimdi ben atıyorum. Ama full şu an buraya çalışıyoruz. Azıcık da oraya bak.
<laughs>
Lütfen ice benim atabilir misin?
Hayır atamam.
Susadım.
<laughs> Görev yapacaksın. Ben bana ne denk geldi çok merak ediyorum, biliyor musun?
Ben de merak ediyorum, at artık.
Ya abi hiçbirini de tutturamazsın sen ya. Atışlarım gerçekten gibi.
Atıyorum. Hiçbir tutmaz ya. At artık.
Bence başarabilirim.
Yine atamadım. Attım. İşte şans meselesi.
At, <laughs> Atıyorum, hazır mısın?
Aa!
Ben atarken çekerim. Atarken de çekerken de atarım. Hadi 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 kolaya kolaya kolaya. Ya hayır, göreve geldi.
Görev yaptım.
Göreve geldi.
Evet.
Ama da kalk. Ee, ben bunu ne seveceğimi bilmiyorum ama hemen hazırlanıp geliyorum. Önce hazırlanmam gerek. Asla esnek bir insan değilim. <laughs> Bu çok üzücü.
Bunu yapacaksın hadi. Hadi kalk. Lan nasıl nereye gitti bu?
Demin Elif bana amuda kalkmak nasıl amuda kalkacağım dedim. Elif de bana demin amuda kalkarak amuda kalkmayı gösterdi. Aslında benim cezamı kendisi yaptı ama işte.
Aa, önemli olan videonun da yapmak.
Bence sayılabilir. Bence sayılabilir senin yapmanda. <laughs>
Lütfen amuda kalkar mısın artık?
Kalkarım. Dur. Oha, <laughs> çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar hızlı yapacağımı <laughs> beklemiyordum.
Tamam neyse düzgün olmadan sayalım bari, ne yapalım bunu?
Tamam, nasıl oldu ki? Nasıl oldu bilmiyorum.
<laughs> Biraz böyle üçgen şöyle ayakları şöyle duruyordu çünkü.
Bir daha kalkayım mı?
Boş ver boş ver.
<laughs> İlk görevimizi yaptık.
Şunu al.
Ama da kalktım. Gördüğünüz üzere. Bu çok üzücü.
Pek sayılmadı neyse.
Ne demek sayılmadı? Gayet de kalktım.
Yamuk duruyordu.
Ne yapayım? İyi izle.
Allah izliyorum ama hiçbir şey olmuyor. <laughs> Ver.
Bir daha atayım mı? Bir tane daha, bir tane daha.
Hayır ya saymam.
Hadi hadi.
Varsa say.
<laughs> Kendimi rezil etme konusunda efsane değil miyim?
Tamam ver ver. İşte atamıyorum. <clears throat>
Bakalım. Hazır ol. Bu sefer atın. Ya abi şuna bak ya. Kız benim kaç tanesini aldın? İki tane. İki bardağımış. Tamam. Atıyorum. Ya abi. Oh.
Hüsran. Diyorum. Ama ben artık susadım. <laughs>
Ne yapabilirim? Cevap ver.
Aa tam giriyordu.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Al. Tut tut tut.
Abla elin ayarı yok ha.
Ya oha, çok iyiydi. Atıyorum. Yes! Yakınlaştır, biz de okuyalım. Ne çıktı ne çıktı?
Aldığın son mesajı sesli oku.
Oo, bu ne ya? Üf.
Şöyle.
Evet tamam. Kesin benden almışsındır o da ha.
Bana hiç mesaj atan yok ki.
Eve gelirken bir şey alayım mı? <laughs>
Ablama bir şey videosu atmışım. YouTube videosu atmışım Levi ile ilgili. Sonra konuşmuşuz ve ben adam şaşırırken bile karizmasını bozmayan içinden şaşırıyor. Çünkü Lev, Lev olmak bunu gerektirir yazmışım. Yani şey yapma.
Hayır, senin benim en son aldığın mesajı.
Bunu mu göster?
<laughs> Hayır. Ben fotoğraf atmışım ve nani yazmışım.
Evet.
<laughs> Bu. Ben sana dedim en son ben atmışımdır diye. <laughs>
<laughs> Nani yazmış bana. Mesaj atanınız yok yani sonuncusunu okuyayım.
Aga be. Atıyorum, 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 attım. Tamam, bu sefer atacağım. Atıyorum, hazır mısın? Bak şaka değil, gerçek. Bak şimdi, hazır mısın? Yeah! <laughs> Atıyorum.
İnsan gibi at.
İnsan gibi atıyorum. Ah be! Ah be! Ah be! Ah be! Aa! Arkadaşlar şöyle. Çok korkuyorum, uzun bir şey. Uzun bir şey. Hayır.
Oku. Oku ve kameraya göster.
Rakibinin istediği gibi, rakibinin istediği gibi yüzünü çizmesine izin ver ve oyun bitene kadar silme. Bez boyası var.
Göster şeyi.
Şöyle.
Şöyle.
Düzgün bir şey çizer misin?
Hayır.
<laughs> Düzgün bir şey çiz lütfen. Bak ne kadar güzel yüzüm var. Face'imi çirkinleştirme. Ha. Tamam. <laughs> Tamam hadi çiz.
İlk şuraya böyle küçük. Hayır.
Ne yapıyorsun? Gözümü çıkarma.
Gülmez misin lütfen?
<laughs> Hakikaten duramıyorum. <laughs> Kamera çekiyor mu?
Bunu neden yaptığım hakkında hiç fikrim yok.
Aa güzel.
Şerefsiz bekle şimdi.
<laughs> Güzele her şeyi yakışır. <laughs> Ciddi misin?
Evet. Ya gülme bak, senin yüzünden kaydırdım gidecek büyür ha gülersen. Ay yüzüme tükürdüm. <laughs> Ya gülme artık. Yaklaş. <laughs> Bok gibi oldu.
Ay gel buraya.
Bu ne, bu ne ya? Bu...
E, gelirsen böyle.
Hani şey yapıyorlar ya, böyle böyle oynatıyorlar ya. Beni kedi mi yapıyorsun? Kedi alamıyoruz. Bugün bunun tartışması oldu. Sanırım hıncını benden çıkartıyor. Aa harbi kedi gibi oldum. Biraz ayıya da benzemiş olabilir.
Çok iyi. Ya düzgün dur. Biraz şöyle ya, yok çekiyorum zaten.
<laughs> Sen silebilirsin istiyorsan.
Ay hiç uğraşamam, boş ver.
Bitti mi?
Hayır. Dur bir de son bir şey daha yapacağım, ondan sonra bitecek.
Ben çok beğendim biliyor musun? Kafamda loser yazması aslında iyi kızım ama. Evet, son halim. <laughs> Neden bana loser yazdın?
Çünkü kaybedeceksin.
Açıklar mısın?
Benim topum nerede?
Kazanırsam ben de senin kafana loser yazabilir miyim?
Ne oldu senin? Ay pardon, bu benim.
Anlaşalım mı? Gel anlaşalım.
Hayır yazamam.
Gel anlaşalım. <laughs> Yazalım.
Çünkü o çıkmadı bana. Hayır uzak dur.
Sana yok. Abi kafayı yiyeceğim ya.
Seninkini koydum oraya.
Ya ben görev yapmaktan yoruldum ama artık ha. Kendi yazdığım...
Zor bir tekerleme söylemeye çalış.
Hayır gerçekten şu şekilde tekerleme söylemek ağrıma gidiyor. Zor bir tekerleme söylemeye çalış. Ne tekerlemesi söyleyeceğim? Seni seçmen gerekiyor tekerlemeyi.
Şey ezbere biliyor musun? Ezberinde var mı? Bu tane beşin kekeme gerekmiş. Bu tane beşin kekeme gerek.
Evet. Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğa e, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun demiş. O da buna ithafen sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğum demiş. Yeah!
Sonunda küçük bir karıştırdılar.
Ama olsun da.
Her neyse.
Abi sadece dört bardağım kaldı. Bu çok üzücü ve senin sadece bir tane bardağını attım.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla, yanlışlıkla attım, dur.
Sen şerefsizsin ya. İşte böyle de hileci bir arkadaşımız kendisi.
Hayır asla. Ay, ay.
Sonunda.
Neyse en, az, en azından bardak azalıyor. Elif, öyle düşün. Yani bir tane
Salak.
Afiyet olsun hocam.
Sağ olun, sağ olun. Sonunda. Elinde tok mu tutamıyorsun?
<laughs> Evet. Yeah! Hadi.
Utanç verici bir anı anlat. Benim anım yok ki.
Bakayım, bakayım.
Utanç verici bir anı anlat.
Tamam.
Benim anım...
Anlat.
Benim anım yok.
Dinliyoruz. Hayır bir şey söyle ya hadi.
Benim bir ara yere düşmüştüm <laughs> herkesin içinde ortada.
Neyi?
Yere düşmüştüm bir ara çok komik bir şekilde o var.
Taklit edersen bunu sayarım. <laughs>
Ya normal yürüyorduk tamam mı? Sonra bir çocuk gel- gelip bana çarptı, ben de böyle <laughs> düştüm. Biraz döner gibi oldu. <laughs> Hani böyle bayağı çok serbest bir şey diyorduk.
Bir daha göster.
Okuldaydık ve okulun bahçesinde diyorduk böyle işte kol kola girer yürürsünüz ya okul turlar. Çok saçma bir şekilde yuvarlak çizip duruyorsunuz aslında.
Hı.
Normal böyle yürürken bir tane çocuk koşarken işte koşarak gelip omzuma çarptı. Ben de böyle <laughs> düşmüştüm. Buna utanmıştım biraz.
Şey şey neydi onun adı? Mevlana'dan
Ama böyle gitmiştim. Öyle bu var.
Ama şu an kaçtın resmen cezadan.
Ya yok yok.
Sus konuşma.
En son atmadım.
Sen attın.
At.
Attın ya buraya geldi.
Hmm, <laughs> kaldıramadım. <laughs> Yemedim.
Yes! Hadi, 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 hadi. Ay ya of, onunla alacak.
Ya ne alaka, ne şey?
Ne alaka, ne alaka?
Çok isterdim bir görev umarım bana çıkmaz bu arada. Ya! Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum.
Arkadaşlar Elif'in hayır bir şey söyle.
Bunu saymıyorum.
Hayır bir dakika gayet sayacaksın.
Bunu saymak istemiyorum. Hayır.
Ver kağıdı da.
<laughs> Bunu istemiyorum.
Kağıdı ver. Ay. Ben şimdiden başlayabilirsin.
Konuşmayacağım ki.
Ya hayır bana ne, yok öyle bir şey.
Normalde konuşuyor muyum bir oyun boyunca?
Konuşuyordun zaten.
Konuşmuyorum.
İki tur boyunca bebek gibi konuş. Ve iki tur çok çabuk geçer gayet.
Hayır.
<laughs> Elif'in asla istemediği bir ceza, cezaydı. <laughs> Belli olduğu üzere. Ee, yazarken de bunu olmasın, yazmayalım diye gerçekten çok diretti. Ben de dedim ki sen bir tane söyle, ben bir tane söyleyeyim. Yazalım bunu. Sonra yazdık ve ben ona geleceğine adım kadar emindim. <laughs>
Kesin planladım.
Ay, ay konuşamıyorsun. Taklit yap.
Neyin taklidini yapayım? <laughs> Bitti.
Hayır bitmedi, salak mısın? Bu birinci tur.
Bitti, manyak mısın?
Bir tane daha atacağız.
Çok sinirliyim şu an.
<laughs> Beğendim. <laughs> Hadi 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 hadi.
Kokuyor mu?
Ne ne?
Ay.
Bir kaşık ekşi ye.
Bir kaşık.
<laughs> Ye.
Ekşi ye.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Asla bebek taklidi yapamıyorsun.
Ekşi yedir. <laughs>
<laughs> Bu kadar beceriksiz olamazsın.
Git git.
<laughs> Gideyim mi?
Git git.
<laughs> Git git.
<laughs> Nasıl söyleyebilirim ki?
Bilmem. İyi tamam getireceğim. <laughs>
Çok koyma.
Yeah.
Manyak yutamam. Uf, istemiyorum.
Bu arada bu yiyeceği ekşi aşırı derecede saçma bir tadı var ve iğrenç. <laughs> Bu yüzden bunu yazdık.
İğrenç kokuyor.
Tamam lan.
Şunu atar mısın?
Yeter.
Şunu şunu şunu.
Ha, atarım. <laughs> İnşallah.
Ee,
Ehem.
Ay. Çekme kamerada da yakalanmak istemiyorum. Bu turdan sonra bitiyor.
<laughs> Nereye gitti oğlum? Ne oldu? Az daha uzansaydın yolun yarısına kadar zaten elin geldi. Ben de böyle atayım o zaman.
Halüsinasyon mu? Evet, sonuçta bardak eksildi ve artık eşitiz.
Sonradan açıldım arkadaşlar.
Şimdi senin bir içecek iki cezan kaldı. Benim iki içecek bir cezam kaldı. Ay resmen da.
İmkansız değilmiş.
Neyse bundan sonrası kötü değil o kadar. İyi.
Bir en kötülerinden şu vardı, o da bana geldi zaten.
En kötüsü bu. Bana yapsa sesimi çıkarmam.
Neyi en kötüsü? Bebek konuşması mı?
Evet.
Ben onu yapardım, ne var onda?
Hmm, istiyorum. İki tur boyunca kelimelerin sonuna hmm ekleyerek <laughs> konuşma. Bunu seviyorum. Bunu yaparım.
<laughs> Sevdiğini bu kadar belli etme.
Çok eğlendim.
Yalnız ben öne geçtim şaka maka. <laughs> Ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Yeter. Hmm.
<laughs> Son durum. Elif'in sadece içeceği kaldı. Benim sadece iki tane neydi? İki tane cezam, bir tane içeceğim var.
Ceza bir tane içecek.
Ve ben kazanmak üzereyim. Loser yazısını ağzına sokacağım. <laughs> Kısacası.
Aha.
Yedireceğim sana bunu.
Yes. Yes.
Ve ben burada ne yazdım bilmiyorum, biliyor musunuz? Yani cidden ne cezası geleceğini bilmiyorum şu an.
Hehe. Yuhu.
<laughs> Evdeki bir nesneyle sohbet et. <laughs> İşte bu.
Sena Hanım hangi nesneyle sohbet etmek istersiniz?
Hmm. <laughs> Bilemiyorum. Ee, aslına bakarsan hepsiyle uzun uzun sohbet etmişliğim vardır. O yüzden pek karar veremiyorum. Hepsi benim canlarım. Hep ne yapmaya çalışıyorsun şu anda? Loser'a. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Devam et.
Burada loser yazıyor olabilir ama kazanan biz olacağız. <laughs> ee, karar verdim. Kapı koluyla e, sohbet etmek istiyorum.
Hmm, biraz değişik bir tercih.
Evet. <laughs> e, kapı kolu. E, bugünlerde biliyorum seninle pek e, görüşemiyoruz. Çünkü ben pek dışarı <laughs> çıkmıyorum. Ama e, çok yakında korona bittiği <laughs> zaman çıkacağız umarım. Öyle düşünüyorum.
Yanlışlıkla videoyu böldüm az önce. Devam edebilir misiniz Sena Hanım?
Kapı koluyla arama girdin.
Devam edin lütfen. <laughs> Pardon.
<laughs> Kapı koluyla arama girdin.
Üzgünüm, özür dilerim. Devam.
Ee, benim bir kardeşim var böyle kafama loser yazan falan. Ama kaybedecek biliyor musun tatlı şey? O bunu bilmiyor ama öğrenecek yakında. Bence yeter. <laughs> Bayağı sohbet ettik yani.
Evet evet aynen. Çok verimli bir sohbetti.
<laughs> Düşme.
Asla bayılmadım.
<laughs>
Çok kötüydü. Sohbetinizin hiç tadı yok. Ağzım ekşidi.
Olmaz mı? Sıra bende.
Evet, bu aynadan gözüküyor galiba yaptığım şey.
Hadi.
<laughs> Kafamda oturuyordum.
Aptal çocuk.
Girdi sonuçta. İkimizin de içeceği mi kaldı? Evet.
Çıkmadı çıkmadı bir şey çıkmadı ya.
Bakacağım, bakacağım.
Yarım limon ye. Yarım limon ye.
Sizin için, sizin için. Ya ben niye bu oyunda ablama şey yapıyorum? Böyle bir hep hadi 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 olsun hadi hadi şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Şimdi şu kadarcık bir limon getirdim. İçi şu kadar.
Benim kafamı loser yazdı. Bir diyor ki acıyorum. Gerçekten çok acımışsın.
Ne alaka?
Acımış halim bu mu? Kafama bak kafama. Ne halde?
Bir şey yok ki.
Ay. Ve limonun içinden çıkan limonu gösteriyorum size. Kabuğunu çıkartınca sadece şu kadar çıktı <laughs> kaldı. Buna
At ağzına.
bir şey söyleyeyim mi? Kötü değil sana. <laughs> Durum güncellemesi. Elif'in bir içeceği, benim de bir içeceğim var. Kazanan iki tane sütburger kazanıyor.
Hayır ya, ben sütü yemek istiyorum. <laughs> Kaybedersem üzülürüm.
<laughs> Kazanan sütburger yiyor arkadaşlar. İki tane. Bu kadar.
Two thousand years later.
Çok düştü.
Ve kazandım. Ve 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 dırırındı, dırırı, dırırındı.
Ya Ay ay bunlar temiz tabii.
Sen kaybet. Gel şimdi sana loser yazacağım. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi yaptığı şeyi kendi elleriyle siliyor hıyar çocuk.
<laughs> Yeşil oldu.
<laughs> Mavi de şey yap da yay da avatar olayım.
Eee,
Evet arkadaşlar, bu <laughs> videomuz bu kadardı. Kalemi açtım. <laughs> Bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videoda.
Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı. Evet, başka yok. Bir de zili açın yoksa bildirim gelmez. Hehe. Unutmayın.
<laughs> Evet, bu kadardı.
Hehe.
Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>